Yapı Kredi Yatırım ve Deniz Yatırım son bir aydır hissesi düşen yatırımcılarını üzen Türkiye Sigorta hisse senetleri için borsadaki koduyla TURSG hisseleri için hedef fiyat açıklamasında bulundu. Buna göre Yapı Kredi Türkiye Sigorta hisseleri için 78 liralık bir hedef fiyat belirledi. Deniz Yatırım ise 71 lira 70 kuruşluk hedef fiyat açıkladı. Analizlerinde şirketin son dönemdeki finansal performansı ve sektördeki konumu ile gelecek beklentilerinden bahsedildi. Yani son bir ayda hissede bir düşüş olduğu halde finansal durumu ve gelecek beklentileriyle hissede bir küçük yükseliş hedefi ortaya koydu Deniz Yatırım ve Yapı Kredi Yatırım. Bu videoyu çektiğim esnada bir Türkiye Sigorta hisse senedi 63 lira 50 kuruştan işlem görüyordu. Buna göre 78 liralık Yapı Kredi Yatırım'ın hedef fiyatı %22.83'lük bir potansiyel prime işaret ederken Deniz Yatırım'ın 71 lira 70 kuruşluk hedef fiyatı %12.91'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Türkiye sigortalarının son bir yılına baktığımızda en düşük 15 lira 65 kuruştan işlem görmüş, en yüksek 83 lira 40 kuruştan işlem görmüş. Piyasa değeri ise 73 milyar 756 milyon 733 bin 551 Türk lirası.